Yanımıza geldi yattı. Hayır diyemedik. Çok saçma bir şey. Horluyor. Patiye bakın. Sarılıyor bir de. Battaniyeye girmiş. EFE.
Uyandırma. Uyusun.
EFE. Bu ne ama ya?
Uyusun, uyandırma.
Baksana ama şu. Uyandırmayacağım da. Nasıl olacak bu iş? EFE. Kalk hadi yataktan.
Hayır, yatsın.
Kalksın ya.
Hayır.
<laughs> Kalk dur bir dakika. Şşt. Alo. Numara yapıyor bence kalkmamış. EFE. Bak patiye bak. Elime avucuma sığmıyor artık.
Horluyor bayağı.
Şşt. EFE.
<laughs>
Ya, ya kalk yatacağız ama ya. Bütün yatağı kapladı. Beni attı yataktan ya. Yatakta bana yer bırakmadı. Yemeğimi aldın, yatağımı aldın, yastığımı aldın. Şşt. EFE, mama. Of, mama mı yiyecek acaba? Aferin hadi Efe'ye mama verelim. Mama var, yiyecek mi?
Asla uyanmıyor.
Dur bekle, ben onu yapacağımı biliyorum şimdi. Bir dakika dur. Uyanmıyor değil mi?
Uyanmıyor. Uyanmayacak.
Şşt. Bak.
Peynir. Hayret ya, hangi dağ değil. Bak o kadar yanımızda yatmak istiyor ki tam numara yapıyor şu an. Hayret, burun devreye girmediyse. <laughs> Efe. Bak. Yok.
Mama annem. Döktün yatağı.
Yok, buna tepki yok. Yanaklara bak.
Yapma, uyusun uyusun.
Çilli bak.
Uyusun. Tamam tamam.
Tamam hadi izin verelim. Bugün uyumasına izin var.
Hadi uyusun biraz.
Tamam. Acaba sucuk mu koklatsın? Yok hayret. Şuna tepki vermediyse bu kesin bayıldı. Ya da numara yapıyor.
Uyusun. Hayır uyusun.
<laughs> Hadi uyusun. Uyu hadi.